Gündem Beşiktaş'ta Murat Özen'le beraberiz. Murat Özen hoş geldin.
Hoş bulduk Göktuğ, nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederim. Ayağına sağlık.
Ne demek, her zaman.
E, tarihin en iyi Beşiktaş muhabiri diyebiliriz. En iyi Beşiktaş'ın adamı diyebiliriz.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Muhteşem bir konuğum var bu hafta. E, Murat Özen bizi kırmadı, geldi. Şimdi senden tabii şu anda izleyecekler ve bildiğimiz tabii yani senin takipçilerin olsun, sosyal medyadaki destekçilerin olsun şu an senden transfer bekliyor, Beşiktaş bekliyor ama ben konuya farklı girmek istiyorum. Çünkü Murat Özen kendi kişiliğinde ve karakterinde gerçekten çok düzgün, iyi ve çok doğrulu olan, olan bir insan. Şimdi ben de bu dönemle beraber sana şunu soracağım. Şimdi sosyal medyada çok meşhursun. Yani çok takipçin var ve çok seviliyorsun. Sevildiğinin de farkındasın.
Evet.
Abi kendine o yorumlardan bir tane alsan nasıl değerlendirirsin? Yani ne dersin? Yani Murat Özen ne dersin böyle?
Ya şöyle, e, insanlar beni gerçekten seviyor. Ben de onları seviyorum. Bir de ben çok doğalım. E, yani e, benle makara yapabiliyorlar. Yazdığım bir tweetten dolayı bana yürüyebiliyorlar. E, ben de buna izin veriyorum. E, hiçbir şekilde Beşiktaş taraftarının e, beni kırmayacağını biliyorum. <clears throat> Tabii diğer takım taraftarları için aynı şeyleri söyleyemiyorum. Onlar biraz böyle bazen e, ben çok fazla Fenerbahçe, Galatasaray taraftarı ile ilgili tweetler attığımda çok ciddi saldırılar diyorum ama e, sağ olsun Beşiktaş taraftarı hep yanımızda oluyor.
Sahip çıkıyor değil mi?
Sahip çıkıyorlar. E, sağ olsunlar. Valla o sorduğun soruyla ilgili bir şey diyemiyorum. E, yani çok enteresan diyaloğa gidebilir yani bu konu.
<laughs> Ya gitsin, sıkıntı yok, sen biliyorum, rahat ol.
Sen de biliyorsun. <laughs> Ya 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 şöyle taraftarlar yani mesela Murat abi nasılsın diyorlar.
Ama daha böyle daha keskin olmayan
Onun devamı çok enteresan bitiyor. <laughs> Yani olmayacak şeyleri ben de yürüyorlar. Yani farklı bir bağ var aramızda ya onlarla.
var.
Bunu da artık, artık herkes hissetmeye başladı benimle beraber. Yani ne diyeyim, Beşiktaş'ın askeriyiz ya. Elimizden geldiğince Beşiktaş'a sahip çıkmaya çalışıyoruz. En azından sosyal medyada bizle beraber daha rahat hareket ediyor taraftarlar da. Onların söylemek istediğini biz geniş kitlelere daha rahat bir şekilde iletiyoruz. O yüzden bir sıkıntı yok şu anda, her şey iyi gidiyor.
Her şeye gidiyor. Peki böyle aklında kalan, ya anasını satayım bak altı senedir on senedir bu işi yapıyorum. Bir yorum var Göktuğ. Hakikaten benim için şunu söylüyorlar veya şu e, sıfatı <laughs> ekliyorlar dedin. Onu o şeyden bahsetmiyorum.
Abi az önce, az önce söyledik yani.
Ondan, hayır ondan bahsetmiyorum.
Murat abi nasılsın diyorlar.
Murat abine sağ onu geç ya.
Devamı artık bütün ailem, akrabalarıma kadar gitti o mesajlar yani.
<laughs> Ya.
Akrabalarım soruyor mesela. Geçen kuzenim aradı. Abi nasılsın dedi. Devamını bekliyorum gelecek mi diye.
Getirme dedi.
İyiyim sen nasılsın diyorum ama gülmeye başlıyorum. Psikolojimi de etkilemeye başladı. Ya biri bana nasılsın dediğinde ben gülmeye başlıyorum. Yani bu çok <laughs> anormal bir duruma geldi. Ama taraftarla işte böyle bir bağ oluştu aramızda. Oradan yürüyorlar bana. Yapacakları bir şey yok. Yani statta falan da gittiğimde de bir tanesi bağırıyor Murat Özen nasılsın diye o nokta nokta devamını getiriyorlar.
Ya diye.
Eğleniyorlar benimle.
Ama sen de eğleniyorsun, seviyorsun.
Ben de eğleniyorum tabii. Seviyorum.
Değil mi?
Yani ilgileriyle alakalı tabii ki hoşuma gidiyor ama bazen gerçekten çok anormal yerlere gidiyor Göktuğ yani.
Değil mi? <laughs>
Yani o özellikle nasılsın diyaloğu artık Neredeyse herkesin, yani bütün herkesin bildiği bir şey.
Dilinde değil mi?
Ailem, akrabalarım, yani amcalarım bile bilmeye başlamış. Orada görmüşler, atmışlar, kuzenlerim göstermişler. Çok farklı bir yere gidiyor. Yapacak bir şey yok yani.
Bunu engellemeyelim değil mi? Söylemek istediğim bir şey yok yani sonuçta.
Ya bunu engelleyemeyiz tabii ya.
Daha
Ben bazen yazmayın falan diyorum, daha çok üstüne gidiyorlar. O yüzden artık ya istediklerini yapsınlar abi, ne yapayım yani.
Bırakın lan yakın yani devam ediyor.
Ben bıraktım artık, devam etsinler. Öyle mutlu oluyorlarsa insanlar, yapacak bir şey yok.
Abi. E, çok iyi. Şimdi transfer dönemindeyiz tabii. Şu an transfer haberleri de bekliyorsunuz. Muhtemelen Murat Özen de enteresan bir renk giymiş. Acaba bir şey mi ima ediyor bilmiyorum ama.
Ya zaten ya çok e, aslında beklenti çok büyüdü.
<laughs> Abi çok iyi değil mi o günleri? Değil mi?
Yani şimdi takımın iyi gitmesi, Başkan Ahmet Nur Çebi'nin e, iyi yönetmesi camiayı, özellikle futbolculara karşı, teknik heyete karşı verdiği her sözü tutması e, zaten liderliği de getirdi. Takımın oyunu da getirdi şu anda. Yani Sergen Hoca'nın oynattığı futbolu şu anda Türkiye'de hiçbir takım oynayamıyor.
Değil mi?
E, ama tabii şimdi Hulk gündemde.
Dur oraya gireceğiz. Dur dur oraya gireceğiz.
Geleceğim mi oraya?
Oraya gireceğiz.
<laughs>
Heyecan yapalım biraz. Oraya gireceğiz. Hulk, Hulk bomba. Sana şeyi soracağım. Aklında kalan böyle benim için yaptıkları en iyi caps dediğin bir şey var mı?
Ya var var. Mesela geçen yapmışlar bir tane, çok güldüm ona. Eşim de çok güldü. Ee, benim iddia tahminlerim e, hiç tutmuyor neredeyse. Yani aslında bir, bir maç, iki maç tutuyor, on maç verirsem en fazla bir, bir, bir tane tutuyor. Ve verdiğim her iddia tahmini taraftarlar tersine oynuyor. Örnek veriyorum, Antalyaspor kazanır diyorsam e, rakip takıma, eğer rakip takım güçlüyse sıfır iki çifte şans deniyorlar. Yani acayip işler yapıyorlar. Mesela son verdiğim maçın üç maçtan bir tanesi, o son dakikada Denizlispor attı. Karşılıklı gol vermiştim. O tuttu.
O tuttu.
Ona mesela bir tane case yapmışlar. E, iddia makinesini çaldı. <laughs> Hiç kupon tutturamadı diye <laughs> caps yapmışlar. Ya bir saat güldüm. Ya sinirlerim bozulmaya başladı artık. E, eğleniyorlar. Gerçekten e, böyle saygı çerçevesinde, böyle aileye hakaret veya bana hakaret olmadan her caps'e ben açığım.
Evet.
E, o mesela çok güldürdü beni. Yani ya, şey iddia makinesini çaldı. E, yine de maç tutturamadı falan diye benim de kafamı o çalan arkadaşın şeyine yerleştirmişler, eklemişler vücuduna.
Eklemişler.
O, bence o şu anda yani şu son sezonda gördüğüm en iyi caps'lerden biriydi. Ama şu an en çok Hulk'la beraber benim caps'imi yapıyorlar.
Ben de çok seviyorum. Ama Hulk'a da benziyorsun.
Ya <laughs> kardeşim dur ya.
Hani adile adaleleri falan olsa.
Dur. Dur bir de Hulk'u Hulk'u dur şimdi. Hulk deme bana.
Hulk'a da benziyorsun bak.
Allah ya.
Ve yine oraya geleceğiz diyerek sana hazır transfer döneminde, transfer dönemiyle alakalı sana saat dört desem ne, ne anlatırsın bana?
Ya.
Hatırlar mısın?
Ya saat dört tabii ki hatırlıyorum.
Çok, çok acayip bir hikayem vardı.
Ya evet, o zaman sana anlatmıştım bunu ben yayından önce.
Evet abi çok acayip hikaye dinle.
Ya Pepe transferi vardı. Pepe gelmeden önce e, tabii o zaman herkes gündemi biz belirliyorduk. Yani çok ciddi takipçilerimiz var ve e, transfer haberlerinde hiç yanılmadığımız için orada yazacağımız her şey e, insanların dikkatini çekiyordu.
Doğru.
Bir gün saat gece dört uyuyorum. O zaman babam da işte kalp ameliyatı ne olmuş? Rahatsızdı. Kalbinde sıkıntı vardı babamın rahmetli.
Telefonum çaldı. Ulan uyku sersemiyim. Yatağın altında telefonu arıyorum şimdi. Ben normalde telefonun sesini hayatta kısmam. Ama artık Mia'dan sonra kısmaya başladım. Çünkü uyanıyor, uyandıktan sonra ızdırap oluyor bana. E, telefonu arıyorum böyle. Baktım değişik bir numara. Dedim ki Allah birine bir şey oldu. Hastaneye falan kaldırdılar veya bir sıkıntı var dedim yani.
Eyvah eyvah.
Çünkü değişik numara beni arasın. Efendim dedim. Abi Pepe geldi mi dediler bana. <laughs> Şimdi onu, şimdi onu deyince uyku sersemiyim.
Saat kaç?
Eşim de kalktı. Ne oluyor dedi. Dedim dur dedim bakacağım. Dedim kardeşim saat kaç şu an dedim. Abi dört dedi. Oğlum sen manyak mısın lan dedim. Hasta mısınız oğlum siz dedim. Saat dörtte adam var aranızda dedim. Abi biz de seni çok seviyoruz. Pepe transferini takip ediyoruz. Arkadan başladılar Murat Özen diye bağırmaya.
<laughs>
Öğrenci yurdundalarmış. Numaramı bulmuşlar. Biri vermiş artık. Hangi arkadaşım verdiyse. Onu da kulaklarını çınlatayım buradan.
Ha, biliyorsun onu da.
Bilmiyorum.
Ha, bilmiyorsun.
Kim verdiyse.
Verse, izleyen varsa ve veren.
Saat gece dörtte abi başladılar Murat Özen diye. Murat Özen bize Pepe'yi getirdi. Abi ben nasıl getireceğim Pepe'yi? Manyak mısınız? Ne alakası var? Sonra işte biraz konuştuk çocuklarla. Kıramadım da onları. Ya, gülmeye de başladım. Ya eşim de gülüyor.
E tabii.
Ya yat artık diyor. Ya bir yarım saatten çocuklarla sohbet ettik orada. Sonra işte anlattık, süreci anlattık. E, gelecek.
Süreci anlattın.
A, tabii anla, abi ne yapayım?
Saat dörtte kalktın. Röpteşambır. He, telefon.
Abi kapat, kapatmıyor. Abi kapatırsan ararız diyorlar. İşte telefonu kapatamıyorum. Takıntım var. E, zaten Brezilya'da saat farkları var. Bir iki transfer daha vardı o dönemde konuşulan. E, menajerlerle görüşüyoruz. Abi ne oldu, ne yaptınız, nedir durum diye. Kapatamıyorsun telefonu. Abi sabah kadar ararız dediler. Lan şimdi mahkemeye versen veremezsin Beşiktaş taraftarı. Linç yersin.
Doğru.
Taraftarı mahkemeye ver derler. E şimdi seviyor insanlar seni. Umut bağlamışlar sana. Güveniyorlar da. Abi yarım saat muhabbet ettik. Uykudan kalktım. Sonra saat beş falan oldu herhalde. dört buçuk beş miydi neydi? Ee, tekrar uyumaya çalıştım. Uyuyamadım. Mesela o günüm e, mahvolmuştu. Çok yani yorucu bir gündü benim için.
Ama Pepe'yi getirdin.
Pepe geldi çok şükür.
Ama geldi, habere girdin, o günü hatırlıyorum.
O zaman o zaman o gruba ben söylemiştim Pepe gelecek diye.
Rahat olun diye çocuklar rahat uyumuştur.
Rahat uyumuştur hepsi.
<laughs> Çocuklar rahat uyumuş.
Rahat uyumuştu. Gelecek dedim yani. Olumsuz bir şey gözükmüyor. Bitmesini bekliyoruz dedim. Bitti Allah'a şükür. Ee, güzel bir anıydı benim için ya. Yani her yerde de her gördüğüm arkadaşlarımla da anlatıyorum. Yarın bir gün bir kitap yazarsam bu transfer dönemiyle alakalı e, bunu da kesin yer veririm.
Yakalı. Sana onu soracağım. Transfer döneminde gerçekten çok çok iyisin. Yani hakikaten çok iyisin. Burada seni iyi yapan, böyle çok söylemek istemedin ama herkesin de aslında diğer insanlara da örnek olabileceği, dikkat ettiğin şeyler neler?
Abi ben e, çok inceliyorum. Yani inanılmaz inceliyorum. E, haber geldiği zaman e, insanlarda böyle ilk haberi verme diyaloğu vardır. Bende o yok.
Hı.
Ben doğru haberi vermek istiyorum. O yüzden taraftarlar belki de bu yüzden çok güveniyorlar. Daha bugüne kadar hiç yanılmadım. Bir tek Babel'de yanıldım. O da masadan kalktı yani bitmişti iş. Ee, gece arayıp rakamı yükseltmiş. Orada bir sıkıntı yaşamıştım. Onun haricinde hiç yanılmadım ya. Ee, yani çok inceliyorum. Haber geldi mi beş altı yerden teyit ediyorum. Karşı taraftan teyit ediyorum. Bizim yönetim tarafından teyit ediyorum. Ee, futbolcunun berberine soruyorum <laughs> yani.
<laughs> Tabii.
Yok öyle bir şey. Biliyorum, onlar da meşhurdur.
Berberine, masözüne falan.
Ee, şimdi Hulk için de yapmışlar. Yok ailesi, karısı geldi, eşi geldi, ev bakıyor falan demişler.
Bakıyor falan.
Yani çok enteresan işler dönüyor. İşte yani insanları beklentiye sokmadan doğru haberi vermeye çalışıyorum. Çünkü beklentiye girdikten sonra olmayınca çok üzülüyorlar.
Evet.
Ee, onlar üzülünce ben gerçekten üzülüyorum. O yüzden elimden geldiğince doğru haberi aktarmaya çalışıyorum. Çok denetliyorum. Denetlediğim için de yanılma payım çok az oluyor. Yani ilk haberi ben vermişim, Ahmet vermiş, Mehmet vermiş. Benim için önemli değil. Ben doğru haberi vereyim.
Doğru haberi.
En azından ya Murat Özen yazdıysa doğrudur diyebilsin insanlar. Benim için o yeterli. Ben yazdıysam doğrudur.
Değil mi?
Şaşmaz ya.
Onu biliyor.
Yani binde sıfır nokta bir olur. O da çok anormal bir şey olmuştur orada yani. O masada çok anormal bir diyalog olmuştur. İş iptal olmuştur.
O noktaya gelir. Sana son güzel bir soru soracağım.
Evet.
Tek kelimeyle cevap verebilirsin. Alevli top senin için ne ifade ediyor?
Transfer.
<laughs> Transfer değil mi?
<laughs> Transfer.
Transfer.
Ya mesela bu
Alevli top senin döneminde o bir önceki çalıştığın firma ile beraber bütün sosyal medya alemine girdi.
girdi, evet.
Yani bu gel hani
O, o, onu biz, biz onu biz yani onu gündeme getiren biziz ya.
ta kesinlikle öyle.
Biziz. O bayağı şey gördü. E şimdi devam ediyor. Transfer haberlerini onunla duyuruyoruz. Şimdi çocuklara şey yaptırdım. Hulk işi yani tabii ki Beşiktaş'ın gündeminde Hulk olursa yeşil alevli topla gireceğiz. Öyle bir diyalogumuz var.
Aa,
Ama e, konuşacağız herhalde Hulk'u da.
al giriyoruz. Şimdi dalıyorum ben oraya.
Tamam, girelim. Ya Hulk
Transfere giriyorum. Önce sana şeyi soracağım. Transfer ihtiyacı var mı Beşiktaş'ın?
tabii ki var. Yani Beşiktaş bir forvet almalı bence. Sergen Hoca da zaten hem forvet hem stoper istiyordu ama Montero ve Vida'nın geri dönüşleriyle beraber e, stoper transferi rafa kaldırdı. Çünkü yok şöyle bir şey var. Beşiktaş'ın Türkiye Futbol Federasyonu limitlerinde e, bir milyon T L'lik bir limiti var.
bir milyon T L.
bir milyon T L'lik limiti var ve bu limit e, sıkıntı yaratıyor Beşiktaş'a. E şimdi bakıyorsun Lens'i gönderemiyor, Douglas, Mirin hepsi burada şu anda. İşte onlar gitse nereden baksan bir iki iki buçuk milyon, üç milyon T L'lik bir bütçe açılacak. O zaman belki kafa kafaya gelir ama şimdi Montero ile Vida'nın performansından sonra hoca dedi ki en azından bir forvet transferi alalım. Çünkü Abubakar'ın sakatlanması var. E, ne bileyim pandemi dönemindeyiz.
Kartı olur, cezası olur.
E,
Mart'ta iki maç yok diye biliyorum. Bak Kamerun'a gidiyor. İki maç oynamayacak.
öyle bir diyalog var, evet. Yani birçok sıkıntı var. O yüzden e, güvene güvenilip de e, ben Beşiktaş'ın yola çıkacağını devre arasını düşünmüyorum. Hata yaparız. E, net yani bu görünen köy kılavuzu istemez. Güvenle olacak gibi değil bu iş. E, o yüzden Sergen Hoca forvet transferini istiyor. Evet, görüşülen isimler var. Hulk ismi gündemde, işte yani bir buçuk yıllık üç milyon euro gibi teklif yaptı Beşiktaş yönetimi.
Bu teklifi nasıl değerlendiriyorsun Murat Özen olarak?
Ya olması gereken teklif ya. Yani abi ya iyi futbolcu, çok iyi futbolcu, e, forma sattırır.
Yaş otuz dört, adam Hulk, üç milyon. Hı hı.
Yani Hulk ismi forma sattırır.
yüzde yüz.
E, ben şeyden korkuyorum. İnsanların kendini yeşile boyamasından korkuyorum.
<laughs> Seni çok yeşile boyadılar.
Ya beni çok yeşile boyadılar <laughs> artık. Ya geçen mavi bir gömlek giymiş, onu yeşil yapmışlar.
Evet.
Ulan dedim yeşil de yakışmış bana dedim. Ya. O gömleğin aynısından alayım dedim. Bugün de yeşil giydim.
Giydin, evet.
Ee, ente, ama bu tamamen açtım dolabı, yeşili gördüm, aldım.
Giydin.
Ee, İş yapar, Beşiktaş'a forma sattırır, marka değerini yükseltir ama Beşiktaş'ın gerçekleri var, mali gerçekleri var. Herkes bunu unutuyor. O yüzden başkan bu konuda çok ince eleyip sık dokuyor. E, çünkü gelirimiz yok. Her şey temlik altında. Sen de biliyorsun bu süreci. Her şey temlik altında.
Yüzde yüz.
Bankalar Birliği Anlaşması'nı revize etmeye çalışıyor başkan. Hala e, hala uğraşıyor ve şartları da çok ağırmış.
Hala uğraşıyor.
E, birçok orada kefil mefil istiyorlarmış. Başkanın kendi şahsi kefaletini istiyorlarmış.
Zaten şahsi kefalet için evlerini verdi.
Verdi. Evet. İşte o sigorta borçları için, vergi borçları için kefalet gösterdi.
Verdi yani.
Vallahi evet, olması gereken bir transfer. Ben de istiyorum Hulk'u. Ama mali şartlar, başkan zaten bir buçuk yıllık üç milyon euronun dışına çıkmam dedi. Haklı olarak. Onun da bir planı var. Ama ben burada Beşiktaş'ta böyle çok iş adamım var. Yani mesela Mesut Özil'in transferinde Acun'un desteğini herkes biliyor. Abi bazen diyorum ki keşke Acun Beşiktaşlı olsaydı diyorum ya.
Diyor musun?
Diyorum tabii.
Aslında Acun'un ekmek yediği kapı Beşiktaş kapısıdır.
Beşiktaş. Evet.
Yani o zaman her zaman söyler.
O da bunu zaten söylüyor. Ama işte ya burada Beşiktaşlı iş adamları var. Birçok büyük aileler var.
Mesela Turgay Ciner var. Bildiğim mesela.
Koita konusunda sıkıntı çıkartıyor şu anda.
Evet.
Ee, bazıları diyecek ki de çıkartıyor falan diyecekler, biliyorum da.
<laughs> Derler ama işte o çok enteresan bakış açısı yani.
Evet ama işte yani orada ne bileyim biraz böyle yönetime destek verip ya deseler böyle bir milyon eurosunu ben vereyim bu transferin, Hulk'un. En azından maz, geç tarihte bir adımız anılsın. Çünkü Hüseyin Yücel biliyorsun Kagawa transferini kendi yaptı.
Kendi yaptı ki çok da yardım etti biliyorsun kampanyada.
E, ve ciddi bir para koydu ortaya o zaman. Yardım etti. Hala da yardım ediyor. Yani elinden geldiğince e, kulübe destek çıkıyor Hüseyin abi. E, işte onun gibi böyle iş adamlarından bir tanesi iki tanesi birleşse üç yüzler bin euro verse e, şu an Hulk belki, belki de Beşiktaş'ın e, Türkiye'deydi. Ama şu anda öyle bir teklif yokmuş. E, bir tane isim var görüşülen. E, o e, nabız yoklamış başkanla. Daha net bir şey yok. İsmini vermeyeyim şimdi. Baskı oluşturmayalım bunun üzerinde.
Vermiyor. Aynen.
E, ama onun haricinde şu anda bir şey yok. E, şimdi yönetime de bakıyorsun. E, futbolcuların primlerini başkan cebinden veriyor şu anda. Hiçbir gelir yok.
Doğru.
Galatasaray maçı oynanmadan önce bir milyon T L gibi prim vermiş başkan. E, evet vermek zorunda mı? Evet vermek zorunda. Başkansın ama e, cebinden de kimse para vermek zorunda değil. E, pandemi dönemi.
Değil yani.
E, zaten ciddi paralar koyuyor başkan ortaya. E, burada e, tabii muhalefet kesim de var Beşiktaş'ta biliyorsun. E, belki de bu konuşmalarıma kızacaklar ama bunlar Beşiktaş'ın doğruları. Ben doğru bildiğim her şeyi söylerim. E, başkan iyi destek veriyor. İnşallah e, takım şampiyon olur da Şampiyonlar Ligi'ne gideriz. Oradan da gelecek olan gelirle Bankalar Birliği Anlaşması'yla beraber e, birçok şeyi toparlarız.
Bir üç dört sene nefes alır mı Beşiktaş?
Ya vallahi alır ya. Ya çünkü yapılacak olan Bankalar Birliği Anlaşması'nda ilk iki yıl para alınmayacak.
Çok.
Başkan o şekilde istiyor.
Ödeme yok.
O zaman her şey rahatlıkla dönebilir. Yani bütün gelirler bize kalacağı için birçok şey değişebilir Beşiktaş'ta. İşte bekliyoruz. Yani o yüzden Hulk transferinde de sıcağım ama e, rakamlar konusunda böyle dört milyon euro, beş milyon euro e, gibi rakamların verilmesine karşıyım.
Tabii o rakamlarda istememiş. Hulk da dört buçuk milyon euro yakın para istemiş bir buçuk yıllık. Beşiktaş üç milyon euro teklif etmiş. Hadi taş çatlasın belki başkan rakamın üzerine çıkmam diyor. O belki birileri devreye girer, işte o zenginlerden belki üç buçuk yaparız ama o Hulk da Beşiktaş camiasını görmek isterse Avrupa'da oynamak istiyor diyorlar. Gelsin buyursun. Palmeiras istiyormuş. Brezilya'da isteyen takımlar varmış. Bekliyoruz. Yani Beşiktaş teklifini yaptı. Biz de bekliyoruz. Şu an geldi veya gelmedi diyemem. Ama tabii alternatif isimler var. Koita ismi gündemde şu anda. Kasımpaşa Kulübü Lens'i istedi Beşiktaş'tan dün. Belki Lens Koita takası olabilir. Lens'i kiralık verip orta maaşın yarısını Beşiktaş karşılayıp Koita'yı elde edebiliriz.
Bak çok güzel anlaşma.
Yani Koita'yı alabiliriz.
Şa- şey gibi bir özür dilerim. E, Thiam gibi, Diagne gibi bir şampiyon olursa bir milyon euroluk öde.
Ama o ama onlara onlara karşılıksız verdiler. Yani mesela orada Fenerbahçe'ye e, Türk futboluna destek olalım dediler. Beşiktaş'a kimse destek olmuyor.
Olmuyor zaten.
Yapsınlar abi, destekli Beşiktaş'a yapsınlar.
Enteresan.
Çünkü Koita'yı sezon başı Sergen Hoca çok istedi. Hala da istiyor.
Evet, evet.
Biliyorum.
Enteresan. Hocaya da kızamıyorsun.
Sergen Hoca evet, Koita'yı istiyor hoca. E, saygı duymak lazım o yüzden. E, ama Hulk olmazsa Beşiktaş'ın alternatifi şu anda Koita. Hatta şu an yayını çektiğimiz saatlerde e, evet olabilir.
Açıklanabilir bile.
Yayında ondan sonra <laughs> söyle, en şimdiden söyleyelim. Koita ile ilgili bir gelişme olabilir.
Aynen.
Bugün bekliyorum. E, Lens Koita takası. Tabii Lens'in maaşının belli bir kısmını Beşiktaş da verebilir. Öyle bir görüşme var şu anda. Bekliyoruz. Haber bekliyoruz.
O zaman bak senle şöyle bomba bir final yapayım. Ee, yirmi altı sıfır bir iki bin yirmi bir on üç elli üçte Koita transferi, bu programın çekildiği tarih Koita transferi gerçekleşir ve bunu Murat Özen'in ağzından ilk defa duyuyorsunuz.
Evet. Duymuş oluruz. Evet.
Aynen öyle.
Bu video bu Evet.
Gerçekleşirse yarın öbür gün yayınlanır bu program.
Biz söyledik bu tarihte.
<laughs> Aynen öyle. Murat Özen burada söyledi. Sorumluluk da bizde değil. Ağzına sağlık.
Ne demek?
Ya inanılmaz keyif aldım.
Ben de ben de ya.
Çok iyisin. Çok teşekkür ederim. İnşallah gelecek program bir şey olursa yine bir araya geleceğiz seninle.
İnşallah inşallah seninle sohbet etmek keyifli. İyi Beşiktaşlısın. Biliyorum iyi Beşiktaşlı olduğunu.
Evet.
Ee, inşallah devamı gelir. Ee, hayırlısı olsun bakalım.
İnşallah gelir. Çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Sağ ol. Görüşmek üzere.
Efendim Gündem Beşiktaş'tan sizlere hoşça kalın diliyorum. Ee, süper bir program yaptık Murat Özen'le. Gelecek programlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.